Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videodan tekrardan beraberiz. Kuşlarımızı sepete koyduk. Birazdan salımlarını yapacağız. Hava kaçak havası. Bakalım nasibimizde bir şey çıkacak mı? Videoyu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Cansınız, ciğersiniz. Hadi geçiyoruz. Aziz Allah, ezan da okunuyor. Hadi bismillah. Mavi yine kaldı, görüyor musun? <laughs> Evet. Maşallah benim oğlum. Aslan ya. Dur bakalım kuşlar çıkacak. Ufaktan yağmur da çiseliyor. Hala gözükmüyorlar. Bak bak kediye bak. Hayırdır oğlum? Bak kafese girecek. Kuşlarımı yemeye gelmiş ama kuş yok. Aslanlar gökyüzünde. Benim aslanlarım. Yollar mermi. Kızım. He, ne oldu? Büyüdün ha. Eşek sıpası. Maşallah benim kızım. Garip reis ne yapıyor garip reis? Reis ne yapıyorsun? He? Kari sana kaldı kari. Ne oldu? <laughs> Eşek ya. Kameraya girecek ha. Alışık bana. Karışık yemle besliyorum eşeği. Gariba gel, gariba gel, gariba gel, gel. Garip bitirdi ha. Hadi bakalım gel. Bir kuşlarımızı indirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yakma bir derde gülen gider olur. Yavaş oğlum, yavaş yavaş yavaş. Sakin olun. Sakin olun gençler, sakin olun. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yeni çağırma sistemi.
Bu nasıl çöktünüz oraya eşek sıpalı? Kuşları bırakırken az kalsın kedi, eğer kuşlar şeyde olsaydı, sepette olsaydı kedi alacaktı. Ama çok şükür öyle bir şey yok. Sepette değillerdi. Yoksa geçmiş olsun. Lan var ya, bugün o yakaladığım kaçak maviyi dışarıya çıkarıp bir tur daha attıracaktım. Dün gitti geldi ya. En azından dışarıya çıkarıp alıştırmasını sağlayacaktık. Onu da birlikte uçururduk. Belki çoğu kuş gidecek artık yavaş yavaş. Son bir ayları falan kaldı. Yaza girişimizde güzel bir temizlik yapacağız. Ondan sonra yavru postalarımız gelecek zaten. Yavru postalarımız geldi mi on numara bir bölüye sahip olacağız inşallah. Artık yavaş yavaş probiyotiğe geçmemiz lazım arkadaşlar. Kuşların daha sağlıklı, daha iyi olabilmeleri için. Bunu ne zaman yapacağız? Büyük ihtimalle <coughs> probiyotikleri alacağız. Ee, yani ufak tefek kullanmaya başlayacağız ama ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Fazla kuşlarımızı gönderdikten sonra içeride sadece postalar bulunacak ya. Yani postalarla tipler falan bulunacak. Ee, o zaman artık biraz daha e, dikkat edeceğiz. Kuşlarımızın yemesine, içmesine, her şeyine çok dikkat etmemiz lazım. Daha güzel, daha performanslı, daha iyi kuşlar olabilmeleri için. Burası için de aynen öyle. Burası için de mesela probiyotikleri düzgün bir şekilde kullanacağız. İlaç yok. Bizim ilaçlarla işimiz yok. Sadece e, demir, işte çinko, işte C vitamini, D vitamini, E vitamini takviyelerini gidereceğiz. E, o zaman yavru alımlarımızda da başarılı olacağız inşallah. Gayemiz zaten bundan yana. Mesela yazın e, bölük artık dinlenmeye çekilecek ya, ne yapacağız? Biz burayı bir çit yapacağız. Zaten ufak tefek bahsettim ben sizlere. Burayı bir çit yaptığımızda burada nereden baksan bir on tane kuş çite yatabilecek. Mesela yarışçı postalarımızdan geçen seneki e, postalarımız E, çite geçecek, yavru yapacak. E, yavru aldığımız kuşlarla da uçuma devam edeceğiz. Yani Allah izin verirse gayem, hedefim ve planlarım doğrultusunda devam edersem büyük ihtimalle artık seneye hem kışın hem yazın çok güzel hem uçumlar hem kaçaklar e, buraya indirmiş arkadaşlar. Allah izin verirse kazasız belasız seneye daha iyi ve daha başarılı olacağız. Her sene biraz daha biraz daha üzerimize kata kata devam edeceğiz inşallah. Gayemiz en iyi olabilmek, en başarılı olabilmek ve bu başarımızda da sizlerle beraber yürüyebilmek. Biz bir şeyi başarıyorsak size de aynısını tavsiye edebilmek. Zaten başarılı olmayan bir şeyi kesinlikle size tavsiye etmem. Yani inşallah benim şu an tek amacım ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kuşların dışkılarını tokmak haline, misket haline getirebilmek. Kuşların dışkılarını misket haline getirdiğim dakika artık derim ki kuşlarımda hastalık falan kalmamış. Bunu da dediğim gibi o probiyotiklerle e, halledeceğiz. Seneye güzel planlarım var. İnşallah bir kaza bela olmazsa onları devreye koyacağız. Yani nereden başladık, nereye geldik? Güzel bir yol kat ettik diye düşünüyorum. E, kötü değiliz. İyiyiz çok şükür. Bugün e, baktığında bizim bir kümese dahi sahip olmadığımızı bilen arkadaşlarımız vardır. Bu eşhaneler olsun, buranın dizaynı olsun, temizliği olsun. Her şey çok dağınıktı arkadaşlar. Ben ilk başladığımda ilk beni izleyen arkadaşlarım bilirler. Kardeşlerim, abilerim bilirler. Burada bir tane dolabım vardı arkadaşlar. Bir tane dolabım vardı, siyah bir dolap. Hatırlıyorsanız, hatırlayanlar da yoruma yazabilirler. Burada Mardinlerim vardı. Onlarla başladım ben. Ondan sonra yavaş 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 her sene bir şeyleri değiştirmeye çalıştım. Bir şeyleri üzerine koymaya çalıştım. Şimdi biz kuşlarımızın diz, dizimini yaptık arkadaşlar. Artık bizim kuş alımına ihtiyacımız yok. Sadece ve sadece bir çift İspanyola ihtiyacım var. Bu arada ufak da bir bilgi vereyim. Ee, sanırım o hayalime de artık yavaş yavaş ulaşıyorum. İkinci videoda size bir sürpriz yapabilirim. Bilginiz olsun. İkinci videoda size bir sürpriz yapabilirim. Hepinizi de ikinci videoya bekliyorum arkadaşlar. O hayalimizi de inşallah ikinci videoda gerçekleştirmiş olacağız.
Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah. Bak gitti yine, görüyor musun? Bak bak bak. Olacağız, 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 olacağız. Yani büyük ihtimal o Adanalar, kara nakışlılar, yakaladığım o mavi şamı. Kara şimşeğe bir eş almayı düşünüyorum. Ama o da şu an değil. Şimdi, şimdi tabii denk gelirsek güzel bir dişi uygun denk gelirsek kara şimşeğe bir dişi almayı düşünüyorum. Tek eksiğim o zaten. Geri kalan bir eksiğim yok. Beyazlar bizim kümeste kalmaya devam edecek arkadaşlar. Beyaz mardinler. Beyaz mardinleri ben çoğaltmayı düşünüyorum. Nasıl düşünüyorum? İnşallah nasip olursa onlara ait bir tane böyle ufak bir kümes yaparsam, ufak bir kümes yaparsam beyazları sadece oraya alacağım ve beyazlarla devam edeceğim Mardinlerde. Öyle bir düşüncem var. Ama geri kalan bütün gitmesi gereken kuşları yolcu edeceğim. En kısa sürede inşallah. Kazasız belasız nasip olursa. Şu an değil. Kuşlarımız daha yeni yeni hastalıktan kurtuldular. Şimdi kalkıp birine bir şey veririz. Arkamızdan hiçbir zaman laf ettirmem. Hiçbir zaman laf ettirmem. Bir şey verirsem iyisini veririm. Ee, kötüsünü biz kendi kümesimizde durdururuz. Ama millete iyisini veririz. Kimsenin hakkına girmeyiz. Bak bu Adana'yı dedim mesela ben bunu, hatta öbürünü de dahi çift olarak, eğer ki bir çift güzel böyle yarışçı posta olsaydı ben onları değiştirecektim mesela. Benim postaya ihtiyacım var çünkü ben artık bu kümesin kapısını açtığımda içeriye girip sepete doldurmak istemiyorum arkadaşlar. Benim artık gayem, ben bu kapıyı açtığımda ne olacak biliyor musunuz? Kuşlar buradan sürü halinde piu kalkacak gidecek. Ne ben onları üzeceğim ne onlar beni üzecek. O da olacak inşallah. Her şey zamanla düzelecek. Her şey zamanla düzelecek. Aslan parça nasıl oldu? Bakalım. Bu dişi çıkarsa bunu da göndermeyi düşünmüyorum. Bunu o yakaladığım kara nakışlıya vuracağım inşallah. Postalar. Postalarda kalite. Kalite arkadaşlar. O kalemli mesela. Bu kalemliye bir tane erkek olsa güzel. Bir tane erkek o kalemliye düşünüyorum. Şurayı, şu sırayı komple posta yapacağım. Alt sırayı komple posta yapacağım. Mesela orada ardizonlar, burada ardizonlar. Burada mesela bir, bir çift benekli ardizon, ardizona. Hemen yanında kalemliler. Ee, burada mesela şekerilerim.
Bir orada zaten maviyle çakmaklı postam var. Bir çift İspanyol. Tamamdır abi. Bu işi artık dizaynına koymuşuz demektir. Sevgili dostlarım, bugünkü videonun da yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hakkınızı helal edin. Cansınız, ciğersiniz. Hepinizi seviyorum. Sizin de beni sev- sevdiğinizden zerre de şüphem yok. Hoşça kalın.